Yola boru döşeyeceğiz arkadaşlar. Traktör buradan geçtiği zaman üstünden geçmesin diye. Merhaba arkadaşlar, Yunus Aytaç YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün Kastamonu Taşköprü Afşar köyündeyiz. Yani köyümüzdeyiz. Benim köyümdeyiz arkadaşlar. Sizler de ziyarete geldiniz videomla beraber. Bakın arkamızda traktör var. Abim, yeğenim, oğlum hep beraber mısırlarımızın borularını döşeyeceğiz. Su borularını döşeyeceğiz nasip olursa. Ne diyoruz? Kanalımıza abone olup videoları beğenmeyi unutmayalım. Haydi videoya diyoruz. Köyümüzde oluşan sel bayağı bir hasar verdi arkadaşlar. Bakın burası sel gelmiş, yağmur gelmiş. Mısırlarımız toprağın altında, selin altında kalmış. Bazı yerler sel gelmeyen yerler görürsünüz. Biraz sonra da çekerim. Güzel bitmiş ama buralarda biraz zarar var. Bu da Allah tarafından gelen bir afet arkadaşlar. Bakın burası sel gelmiş. Mısırlarımız toprağın altında kalmış. Sel bu şekilde yarmış arkadaşlar tarlayı. Bakın mısırlar tutunabilen tutunmuş. Taşı bile buraya kadar getirmiş.
Burası tarla arkadaşlar. Hepsi böyle olması gereke-, gerekirken burası bu şekilde yukarıdan kurtulan sel tarlaya bu şekilde zarar vermiş. Buralar hep mısır. Ama sel, dağdan kopan sel burayı bu şekilde eşmiş bakın. Mısırlar tutunmuş köşelerde. Allah'ın başka acı keder vermesin. Böyle olması gereken mısırlar. Bakın şöyle yakından göstereyim size. Mısırlarımız bu şekilde olacak arkadaşlar. Olacaktı ama görüyorsunuz. Bu da Allah'tan gelen zarar diyeceğiz. Yapacak başka bir şeyimiz yok çünkü. Söylenecek başka bir şeyimiz de yok. Su borularını döşeyeceğiz aralara arkadaşlar. Her sene videosunu çektiğim gibi bu sene de nasip olursa sularken çekerim sizler için. Bakın buralarda hala su, suyun içinde. Çamur. Bazı yerler bitememiş. Burası elli beş hektar arkadaşlar. Ben dönüm diyorum. Dönüm e, yok artık, eskide kaldı dediler. Bazı yorumdaki arkadaşlar, yorum yapan arkadaşlar hektar de söyle dediler. Ben de artık hektar diyorum. Bakın sel böyle bu şekilde gelmiş. Buralara zaten görünür videoda. Selin zarar verdiği yer burası çamur. Buraya traktör falan girmez.
Ben bile girdiğime pişman oldum. Şu anda bakın hala sular var. Böyle bakınca gözle görünüyor ama videoda görünür mü bilmiyorum. Selin, yağmurun zarar verdiği yer toprak şeklinde. Öbür taraf yeşermiş mısırlarımız. Sel böyle gelmiş. Gözde şu anda daha iyi görünüyor ama ben videoda telefondan çektiğim videodan göremiyorum arkadaşlar. Siz görebiliyor musunuz bilmiyorum. Bu yağmurun, selin zarar verdiği yer toprak halinde. Öbür taraf yeşermiş mısırlarımız bak.
Hadi gelin bakayım.
Önceki videolarımda bahsetmiştim arkadaşlar. beş hektar yerimiz de üst taraftaydı. Buraya köprü yaptık bakın. Geçilmiyor diye kanalımızın üstüne köprü yaptık. Buradan tarlamıza komşuyla. Komşunun tarlası burası. Bizim tarlamız da burası. Mısır tarlası. Alt tarafı elli beş hektardı. Burası da beş hektar, altmış hektar arkadaşlar. Bakalım burada bir şey var mı? Zarar ziyan. Buralarda az az sel, yağmur gelince yarmış ama Sel buraya şey gelmiş arkadaşlar. Böyle bakın. Çok sert bir şekilde yapmış buraları. Buralarda mısır vardı. Şu anda yok. Selin eştiği yer. Mısırları buraya getirmiş bakın. Mil dediğimiz şey buraya yığmış bakın burada. Fazla zarar yok ama var tabii ki. Bu şekilde yapmış. Ne yapabileceğimiz hiçbir şey yok. Allah tarafından gelen dediğim gibi. Buralar böyle yara yara. Buraya da mili yığmış. Yunus Aytaç YouTube kanalına abone olup videoları beğenmeyi unutmayalım lütfen. Su borularımızı bu şekilde attık arkadaşlar traktörden. Sonra da bu uzun geçen seneden videoları takip edeniniz varsa su tabancaları var. Baş yukarı uzattığımız, onları takacağız. Bakın borular bu şekilde.
Bunları tabi birbirine takacağız. Şu anda su istemiyor. Tarlalar çamur. Biz hazırlık yapıyoruz.
Muyuz onun parasını diyor. O geç dedim ha. Mümkün değil alamaz.
Burada komşunun şeker pancarı arkadaşlar bakın.
Şey demiş, biz gelmeden demiş düzeltseydiniz demiş şey sigortası dedi. Olur demiş. Biz gel.
Dolu yağış da varmış. Demek ki yapraklar falan
Bakacağım biraz dedim.
bayağı bir zarar görmüş.
Sınırdan mı gidecek? Sınırdan. Bu işte tavan yapalım.
Burası da bizim mısırımız arkadaşlar. Boruları devam. Koyun altı dediğimiz yerlerde arkadaşlar bakın. Dolu yağışı pancar, şeker pancarı yapraklarını çul haline getirmiş. Mısırlarda da var altta. Bakın ne hale gelmiş. Burası da öbür parça arkadaşlar. Mısırlarımız böyle. Borularımızı atıyoruz. Bunlar eklenecek birbirine. Ondan sonra su tabancasıyla su zamanı geldiğinde sulanacak nasip olursa.
Yola boru döşeyeceğiz arkadaşlar. Traktör buradan geçtiği zaman üstünden geçmesin diye. Bir Kastamonu Taşköprü Afşar Köyü videomuzun burada sonuna geldik arkadaşlar. Mısırlarımıza borularımızı döşedik. Bugünkü işimiz bitti. Artık bundan sonra su tabancalarını takacağız boruların uçlarına. Ondan sonra işte artık yavaş yavaş yağmur yağmazsa sulamaya devam. Yunus Aytaç YouTube kanalına abone olup videoları beğenmeyi unutmayın lütfen. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.